Türkiye Ormancılar Derneği Marmara Şube Başkanı Sezai Kaya. Bugün İstanbul Barosu'nun Çevre Komisyonu'na birlikte yapacağımız bu doğa yürüyüşü aslında daha çok sizin baronun barodan arkadaşların yoğun olarak katıldığı, bizim de beş on kişiyle aranızda bulunduğumuz ama içerik olarak e, güzel bir doğa yürüyüşü olacağını biliyorum. Tahmin etmiyorum yani, biliyorum. Niye burayı seçtik? Öncelikle bir iki kelimeyle Türkiye Ormancılar Derneği'ni hepiniz belki duymuşsunuzdur ama Cumhuriyet'in ilk derneklerinden bir tanesi. bin dokuz yüz yirmi dört tarihli, o günden bu yana kapanmadan işlevini yerine getiren, Türkiye'deki ormanların korunması, geliştirilmesi, olumsuzluklara karşı mücadele konusunda zaman zaman üst perdeden mücadele biçimlerine kendini konu eden, bugüne kadar gelen demokratik bir işleyişi olan bir dernek. Onun için önemli. Aydos'u niye seçtik? Aydos İstanbul'da, İstanbul'un orman varlığı içerisinde çok önemli bir yere sahip. Korunması gereken, mutlak korunması gereken bir alan ama İstanbul'da hemen hemen en çok yangının çıktığı ve korunmaya ihtiyacı, ihtiyacı olan bir yer. Buna karşın maalesef biz bu etkinlikleri hep bir tahribat gören bir doğa parçası üzerinden yürütmeye çalışıyoruz. Yani gelin size iyi bir yer gösterelim diye yapabileceğimiz etkinlikler içimizden gelmiyor. Niye? Ülkedeki hele hele, hele İstanbul'un bu kadar kentsel yapıyla iç içe geçtiği bu doğa parçalarında mutlak korunması gereken yerlerde hep bir tahribatın, ormana ait olan yerlerin üniversiteye verilmesi, tabiat parkları yapılması, millet bahçesi yapılması gibi şeyler. Burada gördüğünüz alanlar baktığınızda aman ne güzel olmuş diyebilirsiniz ama ormandan dönüştürülen yerler olması nedeniyle de gerçekten bir tahribat söz konusu burada. Ormandan çıkış söz konusu. Bunun için buradaki arkadaşlar, bu işin içindeki arkadaşlar Aydos Orman Savunması adı altında iki bin yirmilerde bir araya geldiğimizde buranın bu şekline itiraz ettik, davalar açtık, mücadele ettik ama maalesef e, gördüğünüz biçime geldi. Bundan sonrasına ilişkin de çok kısa bir not olsun diye Gülen Hocam bahsedecektir.
En azından böyle bir yerde şunlar şunlar olmasın, daha iyi yürüsün, fazla tahribata söz konusu olmasın şeklinde yeni seçilen belediyede bir dosyayla buradaki arkadaşlarla birlikte gidip bir rapor sunduk. Ama maalesef bunların yine etkisi olmadı. Bu şekliyle e, halka hizmetin daha iyi olacağını e, düşünerek yapıyorlar bunları. Ama hep beraber e, bir ormandan bir bahçeye orman nasıl dönüşür? Buradaki örneğe ve tahribatı da bu doğa yürüyüşünde hep birlikte gözlemleyeceğiz.